Edip Cansever'in Beyazıt'ın arka sokaklarında bir tüccar ailenin üçüncü çocuğu olarak dünyaya geldiğini, çocukluğunun Birinci Dünya Savaşı'nın her alanda yıkıcı etkisi altında geçtiğini, çocukken okuldan kaçıp kütüphaneye giderek felsefe ve tiyatro kitapları okuduğunu, felsefeci olmak ve bir tiyatro yazmak istediği halde bunu başaramadığını, on dokuz yaşında ilk şiir kitabı İkindi Üstü yayınlanınca Ahmet Hamdi şiirine bakmak için çağırdığını ve ona bunlar güzel, hepsi çok güzel ama hiçbiri şiir değil dediğini, İstanbul Erkek Lisesi'ni bitirdikten sonra Yüksek Ticaret Akademisi'ne girdiğini, kısa süre sonra üniversite hayatını bırakarak babasının kapalı çarşıdaki dükkanında çalışmaya başladığını, yirmi yaşında evlenerek çocuk sahibi olduğunu, bin dokuz yüz elli dört yılında içinde Masa da Masaymış Ha şiirinin de olduğu Dirlik Düzenlik adıyla ikinci şiir kitabını çıkardığını, Cemal Süreya, Turgut Uyar, İlhan Berk, Sezai Karakoç gibi şairlerin olduğu ikinci yeni şiirinin öncülerinden biri olduğunu, Tomris Uyar'a her doğum gününde şiir yazarak ona olan ilgisini gösterdiğini, kendine ortağı Jack ile bir antikacı dükkanı açarak dükkanın üst katında şiir yazmaya devam ettiğini, çiçeklerle dolu bir bahçede ben köşede yalnız kalmış kaktüsü görürüm diyerek sanata bakışını anlattığını, Yerçekimli Karanfil, Petrol, Ruhi Bey Ben Nasılım adlı eserleriyle kendine yepyeni şiir alemi yarattığını, otuz yıllık şiir hayatında on dokuz şiir kitabı binlerce mısra ile gök kubbede hoş bir seda, özgün bir ses bırakıp elli sekiz yaşında hayata veda ettiğini biliyor muydunuz? Hayatımda en önemli olay kapalı çarşı yangını. Dükkanım yanmasaydı sanırım şiir falan yazamazdım. Edip Cansever.